Servet-i Fünun edebiyatını son olarak bu dönemde tanıştığımız nazım biçimlerini anlatarak sonlandırıyorum. Öncelikle Terzarima ile başlayalım. Terzarima arkadaşlar Servet-i Fünun şairleri tarafından batıdan alınarak edebiyatımıza kazandırılmış nazım biçimidir. Üç dizeli bentlerden oluşuyor. Son bent tek dizeden meydana geliyor. Kafiye düzenine baktığımızda örüşük kafiye görüyoruz. İlk üç bent arkadaşlar üçlü dizelerden oluşuyor dedik. Son bent ise tek dizeden oluşuyor. A, B, A, B, C, B, C, D, C şeklinde ve son bent tek dizeden oluşuyor. Terzarima ile ilgili şu ek bilgiyi vermiştim size Tevfik Fikret'i anlatırken. Şehrayın adlı şiirini bu örnek, bu nazım biçimini kullanarak yazmıştır. Bir örneğine bakacak olursak Terzarima nazım şeklinin şu şekilde arkadaşlar görüldüğü üzere ilk üç bent üçlükten yani üç dizeden oluşurken son bent tek dizeden oluşmuştur diyebiliriz. Sone ile devam ediyorum. Sone yine Servet-i Fünun döneminde Fransız edebiyatından aldığımız bir nazım biçimidir. 14 mısradan oluşuyor. Özellikle lirik konulu şiirlerin işlendiği bir nazım biçimidir. Kafiye şeması A, B, A, B, A, B, B, A, C, C, D, E, D, E. Arkadaşlar şu bilgiyi vereyim Sone'ye ilgili. İlk iki bendi dörder dizeden oluşurken son iki bendi üç dizeden oluşuyor. Şurada gördüğünüz A, B, A, B farklı kaynaklarda A, B, B, A şeklinde de geçebilir. Siz 14 mısradan oluştuğunu, ilk iki bendin 4 dize, son iki bendin ise 3 dizeden oluştuğunu bilin. Aynı zamanda arkadaşlar Sone'yi Cenap Şahabettin edebiyatımıza sokmuştur. Bir tane örneğini açıyorum. Baktığımızda evet ilk iki bent dörtlükten oluşuyor. Son iki bende geldiğimde 3 dizeden oluştuğunu görüyorum. Cenap Şahabettin'den alıntıladığım bir örnektir. Soneden sonra Triole ile devam edelim. Triole arkadaşlar 10 mısralı bir nazım biçimidir. İlk iki dizelik bir parçadan sonra dörder dizelik iki bentten meydana geliyor. Başta yer alan iki dizenin ilki birinci dörtlüğün, ikincisi ikinci dörtlüğün son dizesinde tekrar edilir. Bu şu anlama geliyor. İlk iki dize AB, sonraki dörtlük AAAB, sonraki ikinci dörtlük BBB B şeklinde devam ettiği anlamına geliyor. Triole bizde arkadaşlar çok fazla kullanılan bir nazım biçimi değildir.
Balat 14. yüzyılda doğmuş dans şarkısıdır. Baktığımızda gülünç, acıklı olayları dile getiren şiirler balat nazım biçimiyle yazılıyor. Bir çeşit manzum masaldır da denilebilir. Şu şekilde 3 uzun bir kısa bentten, yani kısa bentten kastı bir sunu parçasından oluşuyor. Genellikle çapraz kafiye kullanılır ve tıpkı triole'de dediğim gibi balatta edebiyatımızda pek fazla yaygın değildir. Şimdi bir tane balat örneğine baktığımda görüldüğü üzere arkadaşlar 3 tane uzun bent var. 3 tane uzun bentten sonra bir sunu parçası eşlik ediyor. Bu şekilde balat örneğini de tamamlamış olduk. Serbest müstezat. Serbest müstezat arkadaşlar Servet-i Fünuncuların geliştirdikleri bir nazım biçimidir. Nazm-ı nesre yaklaştırmışlar. Bu ön bilgileri verdikten sonra edebiyatımıza Batı edebiyatından geçmiştir. Divan edebiyatındaki müstezatın gelişmiş biçimidir. Evet, Servet-i Fünuncular tarafından geliştiriliyor. Aruz ve hece ölçüsünün değişik kalıplarıyla yazılabilir. Hatta aynı şiir içinde farklı kalıplarda kullanılabilir diyor. Uyaklanışında kesin kurallar olmayan bir nazım biçimidir. Doğrudur. Örneğine bakacak olursak serbest müstezatın Ahmet Haşim'in arkadaşlar Kış şiirinden bir alıntı yaptım. Zaten baktığımızda serbest müstezat arkadaşlar bu dönem en fazla kullanan bir Cenab Şahabettin var. Onu da görüyoruz. Tevfik Fikret var. Ahmet Haşim de yine serbest müstezat nazım biçimini kullanan isimlerden birisidir. Son olarak serbest nazıma baktığımda diğer adıyla serbest şiir. Şiirde aruz ölçüsü veya hece ölçüsü kullanılmadan yazılan şiirlerdir. Uyağın kullanılıp kullanılmaması, dizelerin uzunluğu ve kısalığı, şiirin belli döneme ayrılıp ayrılmaması şairin isteğine bağlıdır. Ha, bu şu demek değil arkadaşlar, tamamen ölçüsüz ya da tamamen uyaksız diyemeyiz. Ses ve ahengi şu şekilde, yani ses ve ahenk unsurlarıyla bağlayıcılığı sağlıyorlar. İlk olarak Servet Fünun'da örneğini görmüş olsak da bunun yaygınlaşıp gelişmesi Cumhuriyet Edebiyatı'nda daha yaygındır diyebiliriz. Bir örneğine baktığımda serbest nazımın Nazım Hikmet'in arkadaşlar bolca serbest nazım şiirlerini göreceğiz. Taranta Babu'ya yazdığı mektuplar özellikle serbest şiirin önemli örneklerini teşkil eder. Burada bitiriyorum. Fecr-i Âti Edebiyatı'yla devam edeceğiz.